Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, iki buçuk milyar liralık bitkisel üretim desteklerinin on sekiz Haziran'dan itibaren çiftçilere ödenmeye başlanacağını açıkladı. Yukarı Afrin Barajı'nın açılış töreni için Kilis'e gelen Bakan Pakdemirli, Kilis Valiliği ziyareti sırasında yaptığı açıklamada, önümüzdeki haftadan itibaren iki milyar beş yüz elli milyon liralık bitkisel üretim desteklerinin ödenmeye başlanacağını müjdeledi değerli izleyicilerimiz. Bakan Pakdemirli, pamuk, ayçiçeği, kolza, aspir, soya, hububat, baklagiller ve dane mısır fark ödemesi, sertifikalı tohum, organik gübre destek ödemeleri on sekiz Haziran'dan itibaren çiftçilerimize Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarına göre ödenmeye başlanacak. Bitkisel üretim desteklerinin yüzde seksenini yılın ilk ayında ödemiş olacağız dedi değerli izleyicilerimiz. İlgili vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.